Merhaba sevgili dinleyiciler, ben Caner Özpolat. Uygarlığın Huzursuzluğu podcast serisine hoş geldiniz. Bu bölümde insan neyi arzular veya insanın arzusu nasıl oluşur soruları üzerine konuşacağız. İlk bölüm için bu konuyu seçmemin sebebi uzun süredir bunun üzerine düşünüyor olmam ve bu soruların çok temel sorular olması. Eminim çoğumuz bu soruları kendimize sormuşuzdur. Arzularımız bize mi aitler veya nasıl oluştular? Şimdi de bunların üzerine konuşacağız. Bölümde temelde Lacan'ın arzu hakkındaki söyledikleri ve benim düşüncelerim yer alacak. Bölümü hazırlarken de Nami Başer'in Lacan kitabı, Senhomer'in Lacan kitabı ve Bruce Fink'in Lacancı Psikanalize Bir Giriş kitabından faydalandım. Şimdi öncelikle biraz arzudan ve eksiklikle olan ilişkisinden bahsedelim. Arzu varlığımızın tam kalbinde yer alır ve özü itibariyle eksiklikle yakından ilişkilidir. Yani arzu daima olmayan bir şeye yönelik bir arzudur. Böylelikle de olmayan bir nesneye yönelik sürekli bir arayıştır. Burada olmayan bir şey diyoruz çünkü arzu edilen şeyin varlığı arzuyu öldürür. Mesela eğer bir kişiye istediği her şeyi verirsek başka bir şey istemesi mümkün olmayacaktır. Bunu bir anlık yaşadığımızı düşündüğümüzde de o an arzunun doyuma ulaşmasından dolayı herhangi bir arzumuz olmaz. Örneğin bir arabayı veya bir diplomayı arzuladığımızda ona ulaştıktan kısa bir süre sonra arzu bitecektir ve genelde bu sebeple sonucun değil sürecin daha keyifli olduğunu dile getiririz. Bunun da sebebi arzuya ulaştığımızda arzunun bitmesidir. Şimdi buna başka bir örnek daha verelim. Eğer bir ütopya veya cennet her şeyin olduğu bir yerse orada arzu olmayacaktır. Burada David Brenn'den bir alıntı yapmak istiyorum. Cennet hiçbir şeyin olmadığı bir yerdir demiştir. Yani benim anladığım hiçbir şeyi arzulamadığınız bu yerler her ne kadar mükemmeli temsil etse de aslında arzunun istediği şeyler değildir. Çünkü arzu daima daha fazla arzulamak ister, doyuma ulaşmak istemez. Belki de bizi hayatta tutan da budur. Her ütopya bir distopyadır söyleminin de buradan kaynaklandığını düşünüyorum. Buraya kadar arzu ve eksiklikten bahsettik. Biraz da arzumuzun nasıl oluştuğundan ve kimlerle ilişkisi olduğundan bahsedelim. Biz doğduğumuzda diğer memeli canlılara kıyasla daha yardıma muhtaç bir şekilde doğarız. Ve kendi başımıza yemek yeme, yürüyebilme ve öz bakım konusunda büyük eksikliklerimiz vardır. Hatta bir bakım veren olmadan hayatta kalmamız bile mümkün değildir. İlk bakım verenlerimiz olan ve genelde bunlar annemiz olurlar. Bu eksikleri tamamlaması açısından bizim için çok önemlidir. Biz ilk bakım verenlerimizle birlikte tabiri caizse bir tamlığa kavuşuruz. Onlar yürüyemediğimiz için bize el ayak olurlar. Hatta bir çocuk aç olduğunu bile fark edemez. Sadece midesinde oluşan bir ağrı sebebiyle ağlar. Onlar bizim acıktığımızı bize anlatırlar. Görüldüğü gibi sürekli onlardan bir talepte bulunuruz. Ailelerimiz de bizden belirli şekilde davranmamızı beklerler. Hatta daha doğmadan bizim hakkımızda konuşurlar.
Onlar başarılı ve tatminkar bir hayat için olan umutlarını bize yüklerler. Onların başaramadıkları şeyleri bizim başarmamız için bizi yetiştirirler. Daha ilk başta onların dilini konuşmak, onların yemek saatlerine göre kendimizi ayarlamak, onların istediği şekilde tuvalete çıkmak zorunda kalırız. Bunları yapmazsak da cezalandırılacağımızı biliriz. İlk başta temel hayati ihtiyaçları olan bu talebimiz daha sonra sevgi talebiyle birleşir. Biz onların bu isteklerine uyarak onların sevgisini ve onayını kazanmaya çalışırız. Onların taleplerini ne kadar karşılarsak onlardan onay ve sevgi alma olasılığımız o kadar artar. Dikkat ederseniz talep eden konumda karşılıklı bir durum oldu. İlk başta biz sadece talep eden konumdayken büyüdükçe bize gelen bakımın ve ilginin azalması bizim bizden ne talep edildiğini sorma konumuna gelmemize neden olmuştur. Ancak onlar bize aslında ne istediklerini her zaman açıkça söylemezler. Bazı hoşlarına gitmeyen davranışlardan dolayı bizi cezalandırırlar ama istedikleri şeyleri açıkça söylemezler. Biz de sevgi ve bakım görmek için onların bizden ne istediklerini, şifrelerini çözmeye çalışırız. Arzumuzu uyandıran şey onların gizemli ve örtük arzularıdır. Tam burada benden ne istiyorlar sorusunu sorarız. Bu soruyla birlikte onların arzuları bizim arzumuzun nedeni haline gelir. Onların arzuladığı şey olursam ya da o şeyi arzularsam daha çok sevgi ve onay görebilirim gibi bir düşünceye kapılırız. Lacan şöyle demiştir. Kişinin arzusu öteki tarafından arzulanmaktır. Burada öteki derken Lacan aileden bahsediyor. İlk bakım verenlerimizden. Lacan şunu da demiştir. Kişinin arzusu ötekinin arzusuyla aynıdır. Yani benim anladığım şu. Öteki tarafından arzulanmak istenen özne, ötekinin arzusunu kendi arzusu yapmıştır. Bunu bir örnekle daha anlaşılabilir hale getireyim. Bir anne kızının yanında bir erkeğe hayranlığını ifade ettiğinde, onun kadınlara karşı çok kibar ve saygılı olduğunu belirttiğinde bu özelliklerin kızının arzusunu oluşturma olasılığı yüksektir. Çünkü eğer böyle bir erkekle sevgili olursa veya evlenirse annesi tarafından daha çok sevgi ve onay görme ihtimali artar. Aynı durumu erkekler için de söyleyebiliriz. Kişinin arzusu her ne kadar bir nesneye sabitlenmiş gibi görünse de aslında ilk önce o nesneyi arzulamasına sebep olan kişi üzerine, yani bu örnekte anneye sabitlenmiştir. İşte böylece ötekinin arzusu bizim arzumuza neden olur. Bazı zamanlar kişisel ve sadece bize ait olduğunu düşündüğümüz özelliklerimiz bile dış kaynaklı olabilir. Bunu biraz kendimizi incelersek görebiliriz. Az önce de onların arzularının şifresini çözmeye çalıştığımızı söylemiştim. Çünkü öteki arzusunu çoğunlukla açıkça belli etmez. Bizim bunu yorumlama, hemen bir sonuca vardırma sebebimiz de ötekinin arzusundaki bilinmezliğin bizde oluşturduğu kaygıdır. Ötekinin arzusuyla yüzleşmek bu bilinmezlik sebebiyle kaygı uyandırıcıdır. Zaten o benden ne istiyor sorusundaki bilinmezliği de fark edebiliriz. Bu bir bilinmezliktir çünkü öteki de aslında tam olarak ne istediğini bilmez.
Lacan bu konuyu daha iyi göstermek için bir peygamber devesi örneği kurgulamıştır. Bilindiği gibi peygamber develerinin dişileri partnerinin kafasını cinsel ilişki sonrasında koparır. Diyelim ki bir maske taktık ve peygamber devesi gibi görünüyoruz ve erkek mi kadın mı olduğumuzu da bilmiyoruz. Ama bu dışarıdan görünüp biliniyor. Karşımızdan da bir dişi peygamber devesi bize doğru geliyor. İşte burada biz hangi cinsiyetten olduğumuzu bilmediğimiz ve ne olacağını da kestiremediğimiz için bir kaygıya kapılırız ve gerçeği ancak dişi peygamber devesinin bize karşı davranışından kestirmeye çalışırız. Yani ne olduğumuzu. Bu gizemli durumu bir atıfta, bir tahminde bulunarak atlatmaya çalışırız. Eğer erkeksek, yani dişinin arzusunu böyle yorumlarsak çiftleşme bitince öldürüleceğimizi biliriz ve bir korkuya kapılırız. Eğer kadın olduğumuzu farz edersek öteki yani dişi bize yalnızca yolumdan çekil diyecektir ve biz de böylece yolumuza devam ederiz. Yani karşılaştığımız bu tepki sonucunda ne olduğumuza dair bir karara varırız. Konuyu burada biraz toparlarsak biz ötekinin arzusunu bilmeye, o arzuyu kendi arzumuz yapmaya çalışırız. Ötekinin arzusunu da tam olarak bilemeyiz, sadece bildiğimizi zannederiz veya bir tahminde bulunuruz. Bu yolla hem kaygıdan kurtulur hem de sevgi ve onay alma ihtimalimizi artırırız. Öteki arzusunu tam olarak dile getirmediği için ya da dile getirse de gerçekten istediğinin bu olduğu şüpheli olduğu için biz ötekinin arzusunu tahmin ederek bulmaya çalışırız ve o arzuyu kendimizle arzulamaya çalışırız. Bu konuya bir örnek daha vermek istiyorum, daha iyi anlaşılması açısından. Örnek The Sopranos dizisinden. Dizide baş karakter Tony Soprano, Alzheimer olan amcası tarafından vurulur ve uzun süre komada kalır. Bunun üzerine 18 yaşındaki oğlu Anthony Jr. babasının intikamını almak ister ve bunu birkaç kez dile getirir. Fakat bunu yapmaması gerektiği defalarca kendisine söylenir. Bir gün Anthony Jr. bir bıçak alıp babasının amcasının kaldığı akıl hastanesine gidip onu vurmaya çalışır. Fakat bunu başaramaz. Babası onu akşam karakoldan çıkardığında ona çok öfkelenir. Aralarında şöyle bir diyalog geçer. Baba oğluna sen iyi bir çocuksun. Senin doğanda bu yok, bu yaptığın yanlıştı der. Çocuk da beni tanımıyorsun deyip itiraz eder. Yani aslında babasının dediği gibi biri olmadığını babasını ikna etmeye çalışır. Babası çocuğun bozulduğunu anlar ve sen iyi birisin, bu da güzel bir şey der. Ve çocuk da aynen şu şekilde cevap verir. Cümleyi olduğu gibi aktarıyorum. Sen kalleşin tekisin. Çünkü ne zaman The Godfather izlesek Michael Corleone lokantada babasını öldürmeye çalışan o herifleri vurduğunda sen dondurmanla geriye yaslanıp bunun en sevdiğin sahne olduğunu söylüyorsun der. Bence bu ötekinin arzusunu tahmin etmeye güzel bir örnek oldu. Burada baba her ne kadar dizi boyunca iyi çocuk ol, okuluna devam et gibi nasihatler verse de çocuk burada babasının gerçek arzusunun bu olmadığını varsayıyor ve onun arzusuna dair bir tahminde bulunuyor. Sonuçta da babasının arzu ettiği gibi bir çocuk olmaya çalışıyor. Serimizin bu bölümünün sonuna geldik. Tabi aslında bu konu çok uzun bir konu ama ben kısaca burada anlatmaya çalıştım. Kafamızda yeni sorular oluşturmaya çalıştım. Umarım keyifli olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın.